Evet, iyi günler sevgili Beykozlular. Özgün Haber TV'nin hazırladığı Beykoz'un Gündemi isimli programımıza hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz ki Özgün Haber TV nedir? Özgün Haber TV, Özgün Haber gazetesinin internette yayın yapmaya çalışan bir televizyon kanalı. Evet, Sayın Muhtarım, Beykoz Özgün Haber Gazetesi ile röportaj teklifini kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kaçıncı dönem muhtarsınız şu anda Soğuksu'da?
3 dönemdir, 15 yıldır muhtarlığız.
Muhtarsınız, bu dönemde adaysınız anladığım kadarıyla.
Evet, Allah nasip ederse 4. sene.
Bir kısaca biraz Soğuksu'dan bahsedebilir miyiz? Yani Soğuksu Mahallesi Beykoz'un en köklü mahallelerinden birisi.
Evet.
Biraz böyle hani neler yaptınız, neler yapamadınız?
Soğuksu Mahallesi 11.400 nüfuslu, 8.400 seçmeniyle beraber fiziki yapısı tüm Beykoz'un mahallelerin ortasında kalan, her türlü geçişin, gidişin gittiği yer, hemen hemen nüfusun belli bir bölümünün, büyük bir bölümünün girip çıktığı, yani yaklaşık ortalama 40 ile 60 bin kişinin girip çıktığı bir mahalledir. Mahallemizi biz çok seviyoruz. Mahallemizde biz kurumlaşmış okuluyla, aile hekimliğiyle, kültür merkeziyle beraber sağlık ocağı, aile hekimliğimiz bizim 22 bin kapasiteli bir yerdir. Okullarımızın hem ilkokul hem ortaokulumuz olmak üzere yenilendi bizim dönemimizde. Tiyatrosundan tutun, kütüphanesi, tüm etkinliklere, müzik dair her türlü etkinliğin yapıldığı bir gençlik merkezimizde bulunmakta. Ve dışarıdan tüm Beykoz'un her köşesinden, hatta Beykoz'un dışında da gelen bu hizmetlerden faydalanılan bir mahallenin muhtarıyım. Bu da bize son derece gurur veriyor böyle oluşu. Çevreden bütün herkese, gençlerimize, aynı zamanda spor kulübümüzde de bütünleşmiş nadir mahallelerdeniz biz.
Muammer Bey, biz sizi 2000'lerin başında Paşabahçe Şişecam Fabrikası'nda, Kristal İş Sendikası'nda görevliydiniz yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet.
Yöneticilerden birisiydiniz.
Evet.
Oradaki mücadelenizden tanıyoruz. Daha sonra emekli oldunuz. İşçilik hayatı sona erdikten sonra muhtar olmaya karar verdiniz. Size yani ne etken oldu? Yani İş hayatından sonra muhtarlığı seçtiniz. En önemli nedenlerden birisi nedir muhtarlık?
En önemli nedenlerden biri hep kendimi bildim bileli toplumsal faaliyetlerde bulunan kişi olaraktan emekli oldum. Emekli olduğumdan bir senelik emekliyken büyüklerimiz, arkadaşlarımız, komşularımızın önerisiyle muhtarlık adaylığına girdik ve onların teveccühüyle de muhtar olduk. 15 yılı bitirirken şunu inatla söyleyeyim, muhtarlıklarda biliyorsunuz ikametgah paralı olayı vardır. 15 yıldır ne 1 lira ikamet parası dahi almamışımdır. Çünkü felsefem çok farklıdır benim. Artı 15 yıldır bir gün kaymakamlık iznim de yoktur. Ve mahallemi de çok seviyorum. Üstüne üstelik Beykoz'u da çok seviyorum. Çünkü Beykoz'umuzda bizim Türkiye'nin her yerinde bir sürü güzellikler kısmi de olsa görmeme rağmen onların hepsinden Beykoz'da bulunmaktadır. O anlamda tatil ihtiyacı da duymadık, hissetmedik. Biz tabii doğma büyüme Beykozlu, Soğuksu olduğumuz için biz buradaki ortam bir başka yerde bulma şansının olmayacağını düşüncesiyle hep burada eşlerimizle, dostlarımızla, komşularımızla her türlü etkinliklerinde, onların acılı, mutlu günlerinde paylaşaraktan kendimizi zaten tatilde gibi hissettik. O anlamda da orada huzur içinde bekliyoruz. Yapılan bazı anketlerde de şu da vardır. Beykoz'da en mutlu mahalle yaşayanlar Soğuksu'dan diye de olmuştu. Hatırlarsanız bir anket olmuştu yıllar önce. Böyle de bir mahalledeyiz. Mahallemiz hoş, güzel. Her yönüyle, her mevcut, her türlü olabilecek ulaşım yönünden çok iyi, en iyi mahallelerden biriyizdir. Bu anlamda sıkıntımız yok. Bunu da devam ettiriyoruz. İnsanların istediği için. Bizde şöyle gurur duyduğum bir boyut vardır. Türkiye'nin her yerinde 2B'ler olmuştur. Bizim de 2B'miz Beykoz Konakları dediğimiz sınırında bulunan 96 dönümlük yerimizde yanlışlık olmayan Türkiye'de kimsenin yeri kimseye yanlış yazılmayan, avukat peşine gidip harcamalar yapılmayan Türkiye'de de tek mahalleyizdir. Araştırdığımız kadarıyla. Onun için hem nüfusu büyüktür, yelpazesi karışıktır ama hatta hareketli görünen bir mahalle olmasına rağmen suç oranında resmi boyutta ikamet yönünden en düşük mahallelerden de biriyiz. Bunu da gurur duyuyoruz.
Peki Soğuksu Mahallesi tabii Beykoz'un kalabalık mahallelerinden birisi.
Evet.
En büyük sorunu ne şu anda?
Beykoz'un en büyük sorunu insanların yerleriyle, 2B ile beraber kaynaklanan eksik alan, herkes kendi işini bireysel değil, toplumsal boyutta olması için diğer mahallelere de biz hizmet veriyor. Pazarımızda, şeyimizde, ulaşımımızda. Zaman zaman çok afaki katı kalan, mesela Beykoz'un bu depremle ilgili hemen hemen her mahallesinde bazı sıkıntılar olmasına rağmen, biz eski mahalle olmamıza rağmen bu yeni yapılanlarla okulumuz, aile hekimimiz deprem yönünden hiçbir sıkıntısı olmayan nadir mahallelerdeniz. Bizde sıkıntı zaman zaman kalabalıklı olur, şey oluyor ama paylaşımdan onları hep aşılamaya çalıştık bu zamana kadar. Çocukların, gençlerin spora çekerekten, özellikle de uyuşturucu boyutunda olumsuzlukların kalkması için o uğraşlarımız oluyor. Bizim en çok bizi üzen noktada bu oluyor. Onlar da geçmişe nazaran bakıldı mı ve gözle görülecek şekilde bir düşüşlerin olduğunu görüyoruz. Bunu da sporla, gençlik merkezimizdeki etkinliklerle düştüğüne inanıyoruz. Yani zorluğu şey derken sıkıntı öyle önemli, kronikleşmiş bir sorunumuz yok. Burada imarlarla, şeylerle ilgili insanların şeyle birlik beraberlik içinde mücadele ederekten hep çözmeye çalışıyoruz. İnsanlar da bu konuda duyarlı Soğuksu'da. Öyle bir avantajımız var.
Sayın Muhtarım, tabii 15 yıllık bir muhtarlık geçmişi var. Dördüncü döneme de adaysınız. Muhtarlığın avantajları ya da dezavantajları nelerdir? Yani hayatınızda ne değişti yani?
Bireysel boyutta baktığımız zaman bana bir artısı yok bireysel. Sadece bizi mutlu eden insanların bizim inancımızda da olduğu için toplumun birlik, beraberlik içinde paylaşımcı bir toplum olması gerektiğini bildiğimiz için o insanlarla birlikte uğraşırken, koştururken en azından kendimizi dinleyip hasta olmadığımızı hissediyoruz. Dinç kalışımız, o mücadele akışla beraber sağlık yönünden bize bir katkısı olduğuna ben inanıyorum. Ama bireysel boyutta zaten ben az önce dediğim gibi 15 yıldır hiçbir iş yapıp da kimseden bu zamana kadar zengindir, fakirdir hiç fark etmez. 1 lira dahi almamışımdır. Benim felsefem odur. Ben diğer muhtar adayı diyen arkadaşlar da bizleri hep meclis üyesi olacak gibi tabirler kullanıyor veya şeye geçecek diye.
Evet, öyle bir şey biz de duyduk.
Evet.
Sizin meclis üyesi olacağınıza dair, 4. dönem muhtar olmayacağınıza, aday olmayacağınıza dair. Buna biraz açıklık getirebilir misiniz?
Öyle tabii ki talepler oluyor sağ olsun. Biz de bu Beykoz'da doğma büyüme geçmişten beri her türlü <clears throat> Kitle örgütlerinin her türlü olumsuzluğun içinde, düzelme, birlik, beraberliğin içinde olduğumuz için o yönüyle tabii ki talepler oldu. Geçmişte de oldu. Şu anda olmakta sürekli. Ama orada bizim, ben birinci derecede Soğuksu halkının oylarıyla seçildiğim için onların sorun sıkıntıları benim için ön planda geliyor ve onların talebi, istemleri doğrultusunda da Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Biz her dönem söylediğim gibi çok riskli bir şey söylemişizdir. Sendikada söylediğimiz gibi. Sen de geçmişimizi bilirsiniz. Oyu namus diyen bir adamız. Bize oy veren insanların talebi, teveccühü neyse o boyutta mücadelemizi veririz. Onun için de bu dönem çok büyük yol katlettik birlik beraberliğimizde. Onu da sonuçlandırmamız, son boyutuna kadar getirmemiz gerekiyor. Belli bir döneme geldik artık yaş itibariyle. Bu dönemde o yönüyle halledeceğiz. Elimizden geleni yapacağız.
Son sorumuz.
Buyurun.
Dördüncü döneme adaysınız. Soğuksu halkı size dördüncü dönemde de niye oy versin?
Dördüncü dönemde oy vermesi şu şekilde, basit şekilde değerlendirilebilir. Onların şansı, çünkü biz hiçbir yere gitmeyen, hiçbir boşluk bırakmadan burada yaşayan insan olarak yaptıklarımızın, yapacaklarımızın teminatıdır. Ben hayatımda ne ev alacağım, ne araba alacağım diye hiç kredi çekmemişimdir hayatımda. 3 kere çekmişimdir cüzi boyutlarda, o da sporcu, futbolcu, kulüp başkanı olduğum için zamanı kaçırmamak adına lisanslar için 3 kez çekmişimdir. Ondan da herhangi bir sıkıntım yoktur. Helali hoş oldu olsun. Çünkü o gençlere yapılan, çocuklarımıza yapılan hizmet, fedakarlık inenin olumlu şekilde yansımalarını ben gördüm 15 yıldır. Onun için de öyle bir sıkıntımız yok. Halk bizi iyi tanır, bizi bilir. Benim babam bu mahallenin kurucusudur her yönüyle. Allah'ın izniyle biz bu zamana kadar utandırmadık, olumsuz bir tepki de almadık. Bundan sonra da onlar ne diyorsa devam dediği için devam. Onların sorunları benim için en önemlidir. Kendi özel aile sorunumdan önde tutarım ben çünkü. Onun için onlar da o güveni verdiğime inanıyorum. Her zaman da az önce dediğim gibi oy namus boyutuyla namusumu koruduğum gibi onların oyunu kullanmaya çalıştım 3 dönemdir. Ömrüm yettiği sürece de onu yapacağız inşallah.
Peki. Beykoz Özgün Haber Gazetesi olarak size önümüzdeki seçimlerde başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Geldiğiniz için zahmet ettiniz. Hepinize sağlık, sıhhat, iyi görevler diliyorum.